Muhatap AK Parti ilçe başkanına karşı Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanıdır. İhtiyaç duyulan her yere tuvalet koyacağım. Adliye meydanına yapacağım. Belediyenin otoparkına yapacağım. Her yere modern tuvaletler koyacağız. Bir tane de Atatürk Parkı'na yapacağım. Bir tane de Doğu köylerine <clears throat> dolmuş bekleyen vatandaşların kullanması için adliye meydanına yapacağım.
Kadıoğlu kahvesinin oraya ihtiyaç var.
Bir tane Belediyenin otoparkına yapacağım. İhtiyaç duyulan her yere modern tuvaletler koyacağız.
Biz bir önerge verdik.
100 projenin içinde yoktu ama 101. proje olarak da açıklıyorum.
Başkanım, biz önerge verdik.
İhtiyaç duyulan her yere tuvalet koyacağım. Sayın ilçe başkanınız da dahil olmak üzere devamlı biz üzerimize düşeni yaptığından söz ederek 100 projenin içerisinde de sadece tuvalet yaptı diyerek söylemlerde bulunuyor ve karşısında muhatap olarak beni görmemesini dile getiriyor. Benim muhatabım AK Parti ilçe başkanı değil. Cevabı Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanım veriyor. Ben ona cevabı seçimlerde halk tarafından da verdiğimi düşünüyorum. Yapılan hizmetleri bir tuvalete bağlıyorsa bu doğru bir şey değildir. Tuvaletle ilgili süreci ihtiyaç olunan her noktada kullanılıyor. Oradaki salı pazarındaki ve ben o Unkapanı sokakta büyümüş bir adam olarak 40 yıldır tuvalet ihtiyacı olan bir yer orası. O yüzden hizmeti sadece tuvalete indirgeyerek bunları da şeye vermek doğru değildir. Birçok projeyi yapmak üzere uğraşıyoruz. Ama muhatap AK Parti ilçe başkanına karşı Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanıdır. Gerekli cevabı da verdiğini düşünüyorum. Yapılan bir şeyi de böyle küçük düşürücü bir pozisyonda yürütmesi doğru bulmuyorum.